Arkadaşlar merhabalar. Aklınızdan bir kişi tutun. İlla ki bu sevgili olmanıza hani gerek yok. Aklınızdan tuttuğunuz kişi sizin için ne söylüyor ona bakalım. Aklınızda tuttuğunuz kişi sizin için ne söylüyor? Neyi bilmeniz gerekiyor? Farkındalığınızın artmasına niyet ediyorum. Şöyle yapalım, sizler de görün. Aklınızda tuttuğunuz kişi şu anki enerjisinde diyor ki elim kolum bağlı, ne yapacağımı bilmediğim bir enerji içindeyim. Yolumu yönümü kaybettim. Hani bir tarafım seni çok özlerken bir tarafımda derin bir pişmanlık söz konusu. Emekler boşa gitti. Çok çabaladın. Benim için çok çabaladın. Hani seni çok yordum, çok üzdüm, kırdım, haksızlık yaptım diyen bir enerjide. Ve ben artık hani öyle bir noktaya geldim ki seninle ilgili çok derin pişmanlıklarım var. Kimi kesim için sana bu hani sana böyle yansıttığım için benim maddiyatıma da yansıdı, yansıyor dedi. Bir kısım için ise emekler boşa gitti. Ne yapacağımı bilmiyorum. Çok derin bir pişmanlık içindeyim. Aslında şifalanmaya ihtiyacımız var. Seninle tekrardan bir noktada buluşabiliriz. Tekrardan uyumu kazanabiliriz. Tekrardan şifalanabiliriz. Ama sana o kadar çok haksızlık yaptım ki ben bunu sana nasıl hani yansıtacağım, nasıl bir adımla geleceğim inan ki bilmiyorum dedi. Çünkü sen benim için çok şey yaptın. Birçok şeyde fedakarlık yaptın. Karşılık beklemeden bana sahip çıktın, bana değer verdin, beni sevdin dedi burada. Ve hak etmediğin durumları sana yaşattığım için çok üzgünüm dedi. Çok pişmanım, uykusuz geceler yaşıyorum, elim kolum bağlı, büyük bir çıkmazdayım. Kendimi o kadar çok hani e, sıkıntı içinde hissediyorum ki. Evet, belki ruhum genç ama bedenim tamamen yaşlandı. Senin yokluğunda yoğun bir şekilde kendimi bitmiş bir enerjide hissediyorum. Haksızlık enerjisini çok fazlasıyla yansıttığım için tek şu an bir isteğim var. Sana karşı bir adımla gelmek, ilişki yaşamış olduğumuz durumu şifalandırmak ve burada sana artık hak ettiğin adımları vermek istiyorum dedi.
Aklındaki kişi ciddi uyanışlar yaşamış ve seni kaybetmek istemeyecek. Çünkü senin için çok önemli bir noktadasın. Sen onun hayatında önemli olan kişilerdensin ve şöyle diyor: Sen o kadar çok hani bana iyimser davrandın, o kadar çok bana yol gösterdin ki ben şu an sen olmayınca hem maddi hem manevi yolumu bulamıyorum. Evet, haksızlıklar yaptım, seni çok üzdüm, çok yaraladım ama ben bunları telafi edeceğim dedi aklınızdaki kişi.